Arkadaşlar tekrar merhaba. Kampımızın 20. gününde ÖSYM tarzında soruların 3. kısmındayız. Yani son testimizdeyiz. Hazırsanız başlayalım. Bir ülkenin para biriminin başka bir ülkenin para birimine oranına parite denir. Aşağıdaki bir döviz bürosunda A, B ve TL para birimlerinin pariteleri gösterilmiş. Buna göre 300A kadar dövizi TL'ye çevirmek isteyen bu döviz bürosuna gelen Mehmet'e kaç TL ödeme yapılır diye sormuş. Yani A'nın B'ye paritesi aslında A bölü B yani. Mantık bu. O da ne? 1,5'muş. Yani 15 bölü 10. 15 bölü 10'u da sadeleştirirsem ben 5'te 3 bölü 2. Sonra B'nin de TL'ye oranı neymiş? 0,8 yani 8 bölü 10. 8 bölü 10'u da sadeleştirirsem bu da 4 bölü 5 yapar. Pekala. Şimdi bu tarz sorular bize ne demiştik gençler? İki oran varsa bunlar birbirine bağlıca ortak bir değer vardır. Buradaki ortak değer nedir? B parası değil mi? Şimdi B parasını ortak değer olarak ikisini de bırakmış. B burada 2'yi veriyor. Burada 4'ü veriyor. Yani aynı değer hem 2 hem 4 olamaz. O yüzden ben diğer 2'yi 4 yapayım. Yani üst tarafı 2 ile genişletirsem 6 bölü 4. Artık bakın B 4 oldu değil mi? Şimdi artık şunu diyebilirim. A'ya 6K, B'ye 4K, bizim TL'ye de 5K diyebilirim. 300A kadar dövizi TL'ye çevirmek istiyor. Şimdi bakın burada. Mantık ne? 6K 300 olacak. 6K 300 ise 4K nedir? 6'nın 5 katı, 50 katı 300, 4'ün 50 katı 200. Aynı şekilde burada da burası 200, 4'ün 50 katı 200. O zaman 5'in de 50 katı 250 olacak. Mantığını anladınız mı? Bakın A'dan B'ye geçtim. B'den de TL'ye geçtim. 6'nın 50 katı 300, 4'ün 50 katı 200, 4'ün 50 katı 200 ise 5'in de 50 katı 250. Yani buradaki 1K'nın 50 olduğunu bulduk. 5K'da 250 yapar. Bize Denizli'yi verir. Pekala. İkinci sorumuz. Bir sosyal paylaşım sitesinde Ayla, Belma ve Ceyda fotoğraf paylaşmaktadır. Ayla'nın paylaştığı fotoğraf sayısı Belma'nın 2 katı. Ayla var. Belma var. Bir de Belma'nın paylaştığı fotoğrafta Ceyda'nın 3 katıymış. Belma da Ceyda'nın 3 katı kadar paylaşıyor. O zaman Ceyda'yı ben bir kat dersem Belma 3 kat yapar. Ayla da Belma'nın 2 katı. O zaman Ayla da 3'ün 2 katı ne yapar? 6 kat yaptı. Ayla, Belma ve Ceyda'dan birinin paylaştığı fotoğraf sayısı 8'dir demiş. Şimdi gençler 6'nın hiçbir katı 8 olmaz. 3'ün hiçbir katı 8 olmaz. O yüzden mecburen tek bir çare var. Ceyda demek ki 8 tane paylaşmış. Yani 1K 8. 1K 8 ise 3K 24 yapar. 6K 48 yapar. Bizden üçünün paylaştığı toplam fotoğraf sormuş. Bunların toplamı da 6K, 3K da 9K, 1K daha 10K, K'yı da 8 demiştik. 10 çarpı 8'den 80 yapar. Bu da bize Edirne'yi verir. Miras kalan bir miktar paranın yarısı 3 kardeş arasında 1, 2, 3 ile doğru orantılı. Diğer yarısı da 3 torun arasında 1, 2, 3 ile ters orantılı. Gençler bakın hem doğru orantı hem ters orantıyı aynı anda sormuşlar. Mükemmel. Şimdi 1, 2, 3 ile doğru orantı ne demek? Önce onu düşünelim biz. Yani birisine 1x düşerse diğerine 2x, öbürüne de 3x düşmeyecek mi? Ters orantı neydi? 1, 2, 3'ün ortak katı nedir gençler? 6. 6'ya ulaşması için 1'in 6 kat alması lazım. 1'e 6y dedik. 2'nin 6 olması için 3 kat alması lazım. 2'ye de 3y'ye kadar verdik. 3'ün de 6 kat olması için ona da 2'ye verdik. Bakın dengeledi. 1 çarpı 6, 2 çarpı 3 6, 3 çarpı 2 6. Az olana çok verdik, çok olana az verdik. Şimdi burada şöyle bir sorun var. 1x, 2x daha 3x, 3x daha 6x. Bunlar 6x kadar malzeme aldılar. Maviler 6, 3 daha 9, 2 daha 11. Bunlar 11y'ye kadar malzeme aldılar. Şimdi bunlar demiştik adam bize paranın yarısını aldılar, değil mi? Paranın yarısını burası, yarısını burası aldı. O yüzden 6x ve 11y'nin birbirine eşit olması lazım. 6 ve 11'in ortak katı nedir gençler? 66 değil mi? 66K diyelim bunlara. Tamam mı? Şimdi 66K'yı bunlara paylaştıralım. 66K'yı üstteki gruba paylaştırırsam 66K bölü 6 ne yapar? Her birine bir tane x 11K yapar. Değil mi? Bu adam 11K aldı. Bu adam 22K aldı. Bu adam da 33K aldı. Pekala. Şimdi diğer durumda 66K'yı bu sefer 11'e paylaştırırsam ne yapar? Her bir parçaya 6K düştü. O zaman bu 6Y olan 6 katı 36 parça aldı. 6 kere 3'ten bu adam 18 parça aldı. 6 kere 2'den bu adam da 12 parça aldı. Bu da tamam. Pekala bize ne demiş? Kardeşler arasında en çok parayı alan. Kardeşler arasında en çok parayı alan 33K aldı. Torunlar arasında en az parayı alan. Torunlar arasındaki de en az parayı alan da neresiymiş? 12K aldı. Şunlara K diyecektik. Y demişiz. 18K, 12K. 12K aldı. Bunların toplamı 45K yapar. Adam demiş bunların toplamına 225.000 demiş. O zaman 1K ne yapar? 5000 yapar. 1K'yı bulduk.
Buna göre miras kalan para kaç TL'dir? 66K yukarıda var. 66K da aşağıda var. 66 66 ne yapar gençler? 132K kadar mirasımız var. 1K 5 ise o zaman 132 çarpı 5. O da ne yapar? 660.000 TL miras kalmıştır deriz. Oldu mu gençler? Yani sorunun güzelliği hem ters orantı hem doğru orantının aynı anda birleşmesi. Ters orantıyı bir düşündük. Doğru orantıyı bir düşündük. Sonra bunlar yarı yarıya eşit oldukları için 6 ve 11'in ortak katı olan 66'da bunları buluşturduk. Tamam. Ondan sonra zaten çorap söküğü gibi geldi. Pekala. Geçtim dördüncü sorumuza. Fabrikada üretilen bir ayakkabının Avrupa ve Amerika standartlarına göre alabileceği en küçük ve en büyük numaralı değerler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Avrupa standartına göre 42 numara olan bir ayakkabı Amerika standartına göre kaç numaradır demiş. Gençler aslında bu soru bizim geometride kullandığımız hani şu oran orantı üçgenlerde üçgenin kenarları benzer üçgenlerde kenarların oranı tabanlar oranı mevzusu var ya, aynısı aslında veya yamukta kullandığımız meselenin aynısı. Şimdi Avrupa'da en küçükle en büyük değer arasındaki fark kaç gençler? Yani 34 ile 46 arasında ne kadar birimlik bir büyüme var? 34'ten 46'ya 12 birimlik büyüme var. Amerika'da ne? Amerika'da en küçük 7, en büyük 13. 13'e kadar ne kadar büyüme var? 6 birimlik büyüme var. Avrupa'daki 12 birimlik büyüme Amerika'da 6 birimlik büyümeye denk geliyor. Pekala, şimdi devam edelim. Avrupa standartına göre 42 numara olan ayakkabı. Şimdi burada ne kadar artış var gençler? 34'ten 42'ye 8 birimlik bir artış var. Şimdi bakın dikkat ederseniz Avrupa'da 12 olan Amerika'da 8 değil 6 değil miydi? Yani ne kadarı? Yarısı. O zaman Avrupa'da 8 birim artan Amerika'da yarısı 4 birim artış olarak karşımıza gelir. Pekala, o zaman 7'nin üzerine 4 birimlik artış ekleyelim. 7 artı 4 ne yapar? Amerika'da bu 42 numara 11 numaraya denk gelir. Çok güzel bir soru olur. Geçeriz. YKS sınavlarına hazırlanan iki öğrenciden Ali 2 dakikada bir soru. Veli ise 3 dakikada bir soru çözmektedir. Şimdi bir Ali'miz var, bir de Veli'miz var. Ali, Veli. Şimdi Ali 2 dakikada bir soru. Veli de 3 dakikada bir soru çözüyor. Bunlar başlangıç bilgimiz. Kütüphaneye aynı anda soru çözmeye başlayan bu öğrencilerden Ali 60 soru çözdüğü anda. Şimdi 60 soru çözdüyse Ali 2 dakikada bir soru çözdüğüne göre bakın 2 katı 60'ın 2 katı ne yapar? 120 dakikanın geçmesi gerekir. Şimdi Veli'ye gelelim. Veli bu 120 dakikalık süre içerisinde kaç soru çözer? 3'ün bakın 40 katı 120. O zaman 1'in 40 katı ne yapar? 40 yapar. Çünkü her 3 dakikada bir soru çözüyorsun. 120 dakikada 40 tane soru çözer. Doğru orantı olarak. 40 soru çözdü Veli. Ama adam ne diyor bize? Veli'nin çözmesi gereken 20 soru daha kalmış. Veli'nin çözmesi gereken 20 soru daha var. Şimdi bu Veli her 3 dakikada bir soru çözüyor muydu? Yani soru sayısının 3 katı kadar zaman geçiyor. O zaman 20 soru içinde bir 60 dakika daha zaman geçecek. Değil mi? Sonra geldim şimdi Ali'ye. Soru çözmeyi aynı anda bitirdiklerine göre. Demek ki bu 60 dakikada Ali için de geçerli. Ali de bir 60 dakika daha zaman harcadı. Ali de her 2 dakikada bir soru çözdüğüne göre 60 dakikada yarısı kadar kaç soru çözecek? 30 tane soru çözecek. Tamamdır bu da. Ali'nin çözdüğü toplam soru sayısı kaç yaptı? 60, 30 daha 90. Veli'nin çözdüğü toplam soru sayısı bu da 60. Bu ikisi arasındaki farkı soruyor. 90 60'tan 30 fazladır. Bu da bize Ceyhan'ı verir. Geçtim 6. soruma. Bir okulda ABC sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması 12, 15 ve 20'dir. A ve B sınıfındaki öğrenciler birlikte yaş ortalaması 14. B ile C sınıfındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 18'dir demeyi. Şimdi gençler, A sınıfında A tane öğrenci, B sınıfında B tane öğrenci, C sınıfında C tane öğrenci vardır diyelim. O zaman gençler, A sınıfındaki öğrencilerin yaşlarının toplamı 12A mıdır? B sınıfındaki öğrencilerin yaşları toplamı 15B midir? C sınıfındaki öğrencilerin yaşları toplamı da 20C midir? Niye? Çünkü kişi sayısıyla ortalamayı çarparsan sana toplam verir değil mi? Pekala. Şimdi gelelim. A ve B sınıfındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 14. Şimdi A'da 12'ye kadar yaş var. B'de 15B kadar yaş var. Bölü kişi sayısı kaç? A artı B kişi sayısına böldüğüm bize neyi vermiş? 14'ü vermiş. Buradan gençler bölü A artı B'yi karşılatarsam 12A artı 15B eşittir 14A artı 14B yaptı. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa aldım. Buradan B ne yaptı? B 2A yaptı. Bu 1. Geldim ikinci duruma. B ve C sınıfındaki öğrencinin yaş ortalaması 18'dir demiş.
15B artı 20C bölü B artı C de 18 eşitmiş. Burada ne elde ederiz? Bölü B artı C'yi karşı atarsam 15B artı 20C eşittir 18B artı 18C. Buradan B'leri sağ tarafa, C'leri sol tarafa alırsam 2C eşittir. Ne yaptı? 3B yaptı. 2C de 3B'ye eşit yaptı. Bu da tamam. Şimdi son hamlemiz. Şimdi ben B yerine 2A yazabilirim değil mi? Burada geldim B yerine 2A yazdım. 3 çarpı 2 6. O zaman 2 çarpı 3 6. O zaman C'nin de 3A olması gerekir dengelenmesi için. Bu sınıfındaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır? Bakın artık hepsini A cinsinden yazdım ya. A sınıfında 12A kadarlık yaş var. Artı B sınıfı 15B idi. B'ye de ben 2A dedim. 15 çarpı 2'den ne yapar? 30A yapar. Artı C'de 20C vardı. C'ye ben 3A dedim. 20 çarpı 3'ten C'den de 60A geldi. Bölü A artı B artı C. Şimdi A zaten A. B 2A. C de 3A. Aha da toplam yaş toplamı bölü kişi sayısı. Hepsini bulmuş olduk. Hepsini de A cinsinden bulmuş olduk. Çok güzel. Şimdi 60, 30 daha 90. 12 daha 102 bölü 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 102A bölü 6A. A'lar gider. 102 6'ya bölersek 17 yapar. Bu da bize Edirne'yi verir. 7. sorumuz. Diş sayıları sırasıyla 50 ve 75 olan A ve B diş çarklarının birbirine zincirle bağlı olduğu özel bisikletin ön tekerleğinin yarıçapı arka tekerleğin yarıçapının iki katıdır. Bu bir. A çarkı ile arka tekerleğin merkezleri aynı ve birbirleriyle çakışık olduğuna göre B çarkı 60 devir yaptığında ön tekerlek kaç devir yapar? Şimdi gençler mantık nedir? Çark ne kadar büyürse o kadar az döner. Değil mi? Küçük olan çok döner, büyük olan az döner. Yani ters orantı var. O zaman diş sayısı 50 ve 75 olan A ve B dişleri demiş. A, B. A'nın diş sayısı 50, B'nin diş sayısı 75. Değil mi? B 60 devir dönmüş. Şimdi 75 olan 60 devir döndüğünde 50 olan kaç devir döner? Burada nedir mantık? Ters orantı. Ters işleyecek. O zaman düz çarpacağız. Buraya da x diyelim. Mantık ne olacak? 75 çarpı 60 eşittir 50 çarpı x. Sıfırları gönder. 5'e böl 1, 5'e böl 15, 15 çarpı 6'dan x ne çıkacaktır? 90. Şimdi normalde A'nın 90 devir dönmesi gerekirdi. Ama Yarı çapı diğer tekerleğin yarı çapının 2 katı. Yani tekerlek daha da büyümüş. Ne demiştik biz? Büyük olan daha az dönmüyor muydu? Normalde aynı kat olsaydı 90 dönecekti. Ama 2 katına çıktığı için 90'ın da yarısı 45 devir dönmesi mevzuyu bitirir. Bir muffin kek tarifi için gerekli malzemeler aşağıda verilmiştir. Elinde 2 kilogram un, 5 litre süt, 10 yumurta bulunan Aylin hiçbir malzeme artmayacak biçimde bu tarife göre bir miktar muffin kek yapmak istiyor. Hadi bakalım. Buna göre Aylin fiyat listesi şeklinde olan şarküteride en az kaç TL'lik alışveriş yapmalıdır? Çok güzel bir soru gençler. Günün nadir sorularından. Hem tatlı hem güzel. <laughs> Pekala, şimdi bakın. 1 kilogram un var elimizde. Şimdi tarife göre 1 kilogram un lazım. Elimizde 2 kilogram var. Kaç katı? 2 katı. Tarife göre 2 litre süt lazım. Elimizde 5 litre süt var. 2,5 katı. Tarife göre 3 yumurta lazım. Elimizde 10 yumurta var. 3 katından da fazla. Şimdi burada büyük olan kim? Yumurta. O yüzden biz yumurtayı bir halledersek diğerlerinin ucu ucuna denk geldiği için diğerlerinin sıkıntı yok. Yumurta biraz başımıza artacak. Onda da minimum seviye ulaşırsak en az ödemeyi yaparız. Burada kriter yumurta. Şimdi 3'ün 3 katı desek 9 olur. Ona ulaşamayız. O yüzden 3'ün mecburen 4 katı diyeceğiz. Çünkü elinde hiç miktar kalmasını istemiyor. 3 katı da işimizi görürdü ama elinde bir tane yumurta artardı. Artmasını istemiyor. O yüzden 4 katına çıktık. Yumurta sayısını 12'ye çıkardık. 12 yumurta. O zaman 2'nin de 4 katı. Çünkü oranı aynı oranda değil mi? Malzemeyi ne kadar ne yapmak istiyorsan hepsi aynı oranda artmak zorunda. 2'nin 4 katı 8. 1'in de 4 katı 4. Artık 4, 8 ve 12 şeklinde kullanacağız. Neyi? Unu, süt ve yumurtayı. Şimdi elimizde ne vardı? 2 kilogram un vardı. 5 litre süt vardı. 10 yumurta vardı. Ne lazım şimdi? 4'ten 2 çıkardım. 2 tane un lazım. 8'den 5 çıkardım. 3 tane süt lazım. 12'den 10 çıkardım. 2 tane yumurta lazım. Şimdi un ne kadarmış gençler? 30 TL'ymiş. 2 çarpı 30. Süt 20 TL'ymiş. 3 çarpı 20. Yumurta 5 TL'ymiş. 2 çarpı 5. 2 çarpı 30 60. 3 çarpı 20 60. 2 çarpı 5 10. Bunları toplarsak 130 TL'lik bir alışveriş yapmamız gerekir minimum.
Geçtim 9. soruma. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki 3 resmin kenar uzunlukları birim türünden verilmiş. Bu resimler kenarların uzunlukları oranı değiştirilmeden kısa kenarları eşit olacak biçimde. Anahtar kelime kısa kenarları eşit olacak. Yani şu kenar, şu kenar ve şu kenar. Üçü eşit hale gelmiş. Şimdi 1, 2 ve 3 nasıl eşitlenir? Bunların ortak katı nedir? Bunların ortak katı minimum 6'dır. O zaman ben şu kenara 6K dersem. Şimdi 1 6K oldu. Yani 1'in 6 katı. O zaman 3 de 6K ne yapar? 3'ün 6 katı 18K yapar. 2'nin 6K olması için 3 kat gerekir. O zaman 4'ün de 3 katı. Bunun 6K olması için 3 kat gerekir. 4'ün de 3 katı 12K yapar. 3'ün 6K olması için 2 kat olması gerekir. 2 kat büyütmemiz gerekir. Değil mi? O zaman 5'in de 2 katı 10K yapar. Yani şurası 18K, şurası 12K, şurası da 10K. Her yeri bulduk artık. Son durumda resmin kapladığı alanların toplamı 960. Uzun kenarımız ne yaptı gençler bizim? 18, 12 daha 30, 10 daha 40. Uzun kenarımız 40K yaptı. Kısa kenarımız 6K. Alan nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenar. 6K çarpı 40K eşittir 960. Buradan 240K'nın karesi eşittir 960. Her tarafı 240'a böldüm. K'nın karesi eşittir 4. Neyin karesi 4'tür? 2'nin karesi 4'tür. K'yı bulduk. K2. Buna göre H yüksekliği demiş. H yüksekliği zaten 6K değil miydi gençler? Tamam. 6K o zaman 6 kere 2'den 12 yapar. Bu da bize Bursa'yı verir. Aşağıda gösterilen A ve B kavanozlarından 1'den 9'a kadar numaralanmış toplar bulunmaktadır. A kavanozunda hangi top alınıp B kavanozuna konulursa iki kavanozdaki topların üzerinde yazan sayıların aritmetik ortalaması birbirine eşit olur. Gençler bu soru şıklardan gidebilirsiniz. 1'i aldım yana koydum, 4'ü aldım yana koydum, 6'yı aldım koydum, 7'yi aldım koydum, 9'u aldım koydum diye 5 durumu ayrı ayrı incelersiniz. Hangisinin ortalama eşit çıkarsa cevabınız odur dersiniz. Ama hocam mantığı bana denklemini kur derseniz. Şimdi elimizde 1'den 9'a kadar numaralanmış toplar yok mu? 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı nedir gençler? N çarpı n artı 1'den 9 çarpı 10 bölü 2 90 bölü 2'den 45 yapar. Buradaki topların toplamı. Pekala. Şimdi son durumda bunların aritmetik ortalaması birbirine eşit olacak ya.
Son durumda burada A miktar malzeme kaldı diyelim. Yani buradaki sayıların toplamı A olsun. Toplamda 45 olduğu için o zaman burada ne kalır? 45 eksi A kalır. Pekala. Şimdi buradan top verdiğim zaman burada artık 4 tane top kaldı. Burada top sayısı 5'e çıktı. A'yı 4'e böldüğüm zaman aritmetik ortalaması mı verecek bana? Aynı şekilde 45 eksi A'yı da 5'e böldüğüm zaman B'nin aritmetik ortalamasını verecek. Bu ikisi madem birbirine eşit, hemen ben eşitledim. İçler dışlar yaptım. 5A eşittir 4 çarpı 45 eksi A, yani 180 eksi 4A. Buradan A ne çıkacaktır? 9A eşittir 180. A eşittir 20. A'yı bulduk. Yani bu adam sol tarafta işlem bittikten sonra ellerindeki topların toplamı 20 olması gerekiyormuş. Şu an gençler kaç tane var? 9, 6 daha 15, 4 daha 19, 1 daha 20, 7 daha 27. Bakın 20 olması gerekiyor. Başta ne kadar var elimizde? 27 var. 27 hemen 20'ye nasıl düşerim? Tabii ki 7 numaralı topu çıkartarak. 7 numaralı topu B'ye atarsam A'da 20 tane kalır. B'de de 45 eksi 20'den 25 taneye çıkar. O yüzden 7 numaralı topun gitmesi gerekir. Bay bay, güle güle. Pekala gençler. 10. sorumuzla birlikte bu konumuzu da bitirmiş olduk. Bir sonraki günümüzde yepyeni bir konuyla görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar.